Simit alamayacaksın, ekmek alamayacaksın, su alamayacaksın. Ya da sana sınırlı biçimde ekmek ve su alabilir şeyi gelecek. Onun dışında hiçbir şey alamayacaksın.
Yeni bir video ile araştırmacı yazar Haluk Özdil hocamla beraberiz yine. Hocam hoş geldin.
Merhaba sevgili Murat.
E, haftalık videolara devam ediyoruz. E, yine söz verdiğimiz üzere e, kısmet olursa her hafta e, iki video olmak üzere e, yayınlara devam edeceğiz.
İnşallah. Evet.
Tabii gündem dop dolu. Bugün de yine e, o gündemden bir tane konu başlığını açalım istiyorum. Tabii öncesinde konuya girmeden önce de mutlaka yine Haluk hocamın ve Sebep Sonucu YouTube kanalını e, takip edin, abone olun. E, sayıyı arttıralım ve daha çok insana ulaşalım inşallah diyerek başlayalım. Şimdi hocam e, biz e, Covid sürecinin başından itibaren e, bütün sürecin e, öncesinde nereye evrileceği, nereye gideceği ile ilgili defalarca program yaptık. Onlarca program yaptık.
Evet.
Hani o şey detayına girmeyeceğim. İşte ne içmişler, ne yemişler, bunlar komplo denilen her şey oldu mu? Oldu ve olmaya da devam ediyor.
Oldu. Gerçekleşti, evet.
Şimdi biz tabii öncesinde de iş Covid öncesinde nereye gidebilir? E, küresel yapı ne istiyor? Dijitalleşme var mı? Blockchain tabanlı yeni bir sisteme gidiliyor mu diye bunları da çok konuştuk ama asıl e, darbe, asıl tokat Covid'le başladı. iki bin yirminin Mart'ında e, küresel anlamda kapanmalarla başladı ama e, tabii arkasından gelen işte kıtlığıydı, gıda sıkıntılarını, enerji problemlerini hepsini konuştuk ve bunlar e, kademe kademe de aktif oldu.
Evet.
Mülkiyetsizliği konuştuk. Hepsiyle ilgili ayrı programlar yaptık defalarca ama e, şimdi tabii iki bin yirmi üçe giriliyor dünya genelinde de.
Evet.
Kaos devam ediyor. Belli bölgelerde savaşlar, çatışmalar devam ediyor. Ekonomik e, sorunlar, enerji sorunları devam ediyor ama Covid'le başlayan süreçte Çin e, hep örnek oldu. Yani örnek derken orada ne oluyorsa dünyaya da bunu diretmeye başladılar. E, proje, pilot bölge gibi.
Evet. Evet.
Ve Covid kapanmaları da devamlı e, sürdü orada. Hep aktif kapanmalar vardı. Şimdi son dönem birkaç günlük e, sürece baktığımızda da e, insanlık dışı uygulamalar, o P C R testlerinin uygulamalarını gördük.
Evet. Evet. Çok kötü görüntülerdi.
E, ve kaynaklar yapılarak evlerin içerisine kilitlenen insanları gördük.
Hı hı.
Dolayısıyla kapanmalar aktif devam ediyor. Bu yeni bir şeyin hazırlığı mı? Yani iki bin yirmi üç kışı yine zor mu geçecek? Ya da yeni bir virüs, yeni bir salgın mı? Çünkü tadını aldılar ya, ekonomilere diz çöktürdüler, ülkelere diz çöktürdüler birçok ülkeye.
Evet.
Dolayısıyla bunun tadını alarak ikinci bir e, salgın ya da bir virüsle tekrar bir gündeme e, gelecek mi bu kapanmalar diye başlayalım hocam.
Ya şimdi sevgili Murat, biz bunları anlatırken insanlara masal gibi gelmişti yıllar önce. Dedik ki böyle böyle yaşanacak. En son aşamada hani bir kaos, kaosun sonucunda da bu Çin'de gördüğümüz gibi otokratik bir yönetimin E, beyaz yakalıları köleleştirdiği, beyaz yakalıların haricinde daha şanssız olan kesimi de dışladığı yeni bir dünya düzeni geliyor dedik. Yani bunu Harari zaten iki bin on dokuzda ne dedi? Şu an dedi var olan dünya nüfusunun yüzde ellisi çöp olacak dedi. Daha ne desin adam, hakaretin bu kadarı büyük. Yani bunu da Davos'ta söyledi. Şimdi e, bizim insanımızda şöyle bir şey var. Diyorlar ki eski hayat sistemimize geri döneceğiz. Hala bu inanç devam ediyor. Eskisi çok mu iyiydi? O da tartışılır. Eskisi çok mu iyiydi? Değildi. Yani açık konuşmak gerekirse. Ama e, hani gelen gideni arattı. Durum o. Yoksa eskinin iyiliğinden falan kaynaklı değil. Ne yazık ki insanın fıtratında vahşilik, insanın fıtratında çıkarcılık, insanın fıtratında e, inanılmaz derecede bencillik var. Bu huyları insanoğlunun devam ettiği sürece bu dünyayı da batıracak, kendini de batıracak. En sonunda kıyamete kadar gidecek bu iş. Tabii bu işin bir tarafı. Küresel yapının, pardon, kapatayım. Ee, küresel, özür diliyorum.
Yok, problem yok.
Küresel yapının e, şeytani varlıkları, öyle diyorum. Bak ben bunları üst akıl demiyorum. Birileri üst akıl diyor. Üst akıl derseniz onları yüceltirsiniz. Onlar üst akıl falan değil. Şu an kilit noktaları elinde tuttukları için özellikle finans ve dijital gelişmeleri, ha biz bunlara e, üst akıl falan diyemeyiz.
Sermaye güçleri var.
Bunlar zaten finansı kullanarak bunu elde ettiler. Evet, yetenekli insanları buluyorlar, getiriyorlar, orada çalıştırıyorlar ve dolayısıyla Murat e, bu şeytani yapının planları tıkır tıkır gidiyor. Bu şeytani yapının planının uygulandığı ülke Çin. Bir kere bunu hep söylüyoruz.
Pilot bölge.
Yok diyorlar. Ee, işte komünist sistemde kapitalizm uyum sağlamaz. Öyle bir uyum sağladı ki kimse yani bunu nasıl göremiyorlar, nasıl anlayamıyorlar bunu da anlamıyorum. Bugün düşün, o ünlü lüks marka telefon, ismini vermiyorum reklam olmasın, Amerikan malı hani çok pahalı. Ee, en büyük üretim kaynağı hala Çin. Ve ne yaptı orada Çin? beş aydır, beş aydır o markayı üreten işçileri hapsettiler. İşçiler duvarların arkasında kaldı. Hı hı. Ve ben daha dün videoyu gördüm. Yani esir kampından kaçar gibi duvarlara tırmanıyorlar. Peşlerinde güvenlik görevlileri kırk kilometre yol yürüyüp şehre gidiyorlar. Hani paradan falan da vazgeçmişler. Ki Çin'de para kazanmak zor biliyorsun. Yani iPhone iyi para veriyormuş onlara. Yani e, hasta olanlar orada ölüyormuş. İşte e, hastalıklı insanla sağlıklı insanları aynı e, koğuşta yatırıyorlarmış. Şikayetleri, ben direkt Çin basınını okudum, söyleyeyim yani. Çin'de şikayetler de çok fazla. Mesela halkın direnişi başladı.
Biz hani burada evet yönetim çok acımasız bir sistem uyguluyor ama sokaklarda direnişler başladı.
Hı hı.
Yani polislerle çatışmalar falan meydana geliyor ama İran'daki gibi değil. Yani şu an hani Çin'in askeri gücü, polis gücü bunları bastırıyor.
Hı.
Ee, çok büyük tutuklamalar yapıyor ve anladığım kadarıyla şu: koskoca Çin bir buçuk milyarlık ülke bir esir kampına dönüştürülmüş gibi görünüyor. Yani öyle görünüyor. Ve tabii ki yani dronlarla asayiş sağlanıyor, takip, kamera sistemleri, e, robot e, polisler, robot askerler, robot köpekler.
Dronlarla asayiş sağlıyorlar. Zaten kamera sistemleri, puan sistemi.
Yani aklına geleceğin bir korku filminde bilim kurgu ama distopik anlatımlı bir bilim kurgu filminde ne varsa şu an Çin'de görüyoruz. Çok korkutucu görünüşler, e, şeyler var, manzaralar var. Yani akıl alır gibi değil. Bir e, kentte üç tane Covid vakası çıkıyor. Sen bütün kenti karantinaya alıyorsun o bahaneyle. Yani bunun altında bambaşka bir sebep var. Yani ben şöyle söyleyebilirim Murat, e, bu Covid bahanesiyle bütün kenti hani karantinaya almanın altında aslında toplumu, o küreselcilerin istediği yani kitleleri eve kapatma, bir şekilde kitleleri bu şekilde korkuyla yönetme politikası var. Yani Covid movid değil. üç tane, beş tane Covid olsan olur.
Sesini, çıkar, sesini çıkarana da asayiş geliyor, cezasını veriyor, dövüyorlar.
Yani rakam verelim Murat, rakam vereyim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde ölen insan sayısı yedi yüz elli bine falan yaklaştı benim bildiğim. Tamam mı? Ee, bir buçuk milyarlık Çin'de kaç kişi öldü biliyor musun? yedi bin kişi ya. yedi bin kişi.
Bütün Covid sürecinde dört bin küsürlerdeydi.
dört bin küsürdü, şimdi yedi bin diyorlar. Tamam, o da ya, hani gerçek mi değil mi ama ya bu kadar az bir can kaybı yaşıyorsun. Yani binde sıfır nokta bir bile değil. Ve sen üç tane Covid vakası gördüm diyorsun ve Covid artık sıradan gripleştiği halde. Artık yani bizim ülkemizde de insanlar Covid oluyor ama bir grip mikrobu kadar hani etkisizleştiği için insanlar artık ilaçla kullanmaya hastaneye de gitmiyor.
Ki Bill, Bill Gates de dedi ya zaten aslında gribe döndü dedi.
Yani gribe döndü. Şimdi sen buna inat olarak sanki orada bambaşka bir şey dönüyor. Sankisi fazla. Yani burada korkunç bir plan dönüyor Murat. Zaten
Ya yeni bir salgın bekliyor musun peki orada hocam?
e, tabii yani yeni bir
Yani iki bin yirmi üçe bu onun ayak izleri mi? Yani daha doğrusu
yani yeni bir e, başka bir virüsü, yani neden olmasın, gene e, bir laboratuvardan salındı derler. Hani daha kuvvetlendirilmişidir, tamam mı? E, çok da bu sefer tedbirli davranacaklardır. Hemen onun antikorunu ya da atıyorum e, hani Aşısını üretip salarlarsa, bir sürede birilerini feda ederlerse yeni bir sistem başlar, bütün dünyada ihraç ederler. Yani oradan etmeleri de gerekmiyor. Bu sefer bir Avrupa ülkesinden de çıkabilir. Güney Amerika ülkesinden de çıkartırlar.
Ya bundan sonra salgınlar dönemi mi başladı aslında bir bakıma?
Yani e tabi D S O sürekli tehdit ediyor. Yeni salgınlar gelecek, yeni salgınlar gelecek. Bugün e, bazı Güney şeyde Afrika ülkelerinde hangisiydi şu an hatırlamıyorum. E, çok ciddi biçimde kolera almış başını gidiyor. Pardon, Güney Amerika ülkesinde. Yani orada bir kolera salgını başladı. Ee, öbür tarafta Afrika'da işte o maymun virüsü bilmem ne dedikleri onu uğraşıp duruyorlar.
Maymun çiçeği.
Ebola bir ara dünyayı yiyecek bitirecek dediler.
E, Hindistan, Pakistan zaten pislik içerisinde bir sürü virüsle uğraşıyor.
Yani maalesef yani şimdi bu ülkelerin hepsi bunlar için kobay ülkeler. Yani çok rahatlıkla oradan salacaklardır. Ya buradaki olay şu: küresel yapı, şeytani yapı insanları eve tıkmayı ve insanları kontrol etmenin yolunu öğrendi. Bunun savaşlarla olmayacağını anladılar. Yani savaşla bir ülkeyi bastıramıyorsun. Ne oluyor? Sokaklarda gene isyanlar oluyor, direniş oluyor, bilmem ne oluyor ama hastalık ya da işte bu hani biyolojik terörle sonuç aldıklarını gördüler. Ne yaptılar? Bir e, biyolojik silah kullandığın zaman insanlar hiç valla polise bile gerek durmadan evlerinden çıkmaz hale geliyorlar. Bu birinci. İkincisi zaten bunu kullanarak insanların psikolojisini yok ettiler. Frekanslarını düşürdüler. Zaten şu an dünyada insanların frekansında anormal bir düşüş var. Ve bu da insanları her türlü çılgınlığa, akıl hastalığına, her türlü şiddete, cinayete, katliama kadar götürüyor. Yani bugün çevremizden de bakalım. Yani işte büyük şehirde yaşıyoruz sonuçta hepimiz. Sen de biliyorsun araba kullanırken. Yani e, karşıdaki arabaya eğitimi ne olursa olsun gözüne baktığın zaman bir anda saldırı, saldırganlaşıyor.
Tabii tabii tabii.
Bunlar yoktu eskiden. Yani insanlar daha hani e, farklıydı ama şimdi öyle bir şey yok.
Tolerans yok artık. Çok agresifler.
Yani gözünün üstünde kaşım var deyip bir bahane üretecek kadar herkes saldırganlaştı. Buna erkeği de kadını da aynı şekilde geldi. Yani bu yüzden çok iğrenç bir döneme doğru gittik. Biz bunları uyardık. İnsanları uyardık. Biz görevimizi yaptık Murat. Rahatız yani. Bak şöyle düşün. Senin ne kaç tane televizyon programına çıktım ben. Daha önce çalıştığın yerlerde. Şimdi çalıştığın yerde. Yani program yapıyorsun. Oralara çıktığımızda her defasında dedik ki bak size H E S kodları, aşı e, kağıtları bilmem neler diye söylediğimizde hatırla, trenler uçaklara binemeyeceksiniz de kahkahalarla gülenler
Pasaportları.
Susturdular.
Ha, bir anda ne oldu? Bize deli diyenler hepsi bir anda şey oldular.
Yayınlarda da susturdular.
Yok hani şey anlamda söylüyorum. İtaatkar köle haline dönüştüler. Büyük bir zevkle kabul ettiler. Ne gördük? Profesör, akademisyen, ünlü yazarların bir itaatkar köle gibi kırmızı ekranlarda olmazsanız öleceksiniz propagandalarını gördük. Bunların hiçbirini onlar kendileri yapmadı. Bunlara emir dışarıdan geldi. Kimisi rantı bozulmasın, kimisi konfor alanını kaybetmeyeyim, kimi köle ruhlu, tamam mı? İtaatkar olduğu için bir güzel bu halkla oynadılar. Sadece Türkiye'den söz etmiyorum, dünyada da sistem aynı şekilde yürüdü. Bu nedenle Çin denek ülke olarak görevini yapıyor. Yani küreselcilerin denek ülkesi Çin. Şimdi ben gelecekle ilgili bir e, paylaşım yaparsam, hani gelecekteki sistemlerde kapitalizm ya da sosyalizm yok artık. Komünizm falan yok.
Zaten dijitalizmle ilgili beraber bir büyük bir proje var.
Tamam mı? Ha.
Bunun için de zaten insanların eve kapanmaları lazımdı. Bunu Covid ve benzeri salgınlarla zaten e, projelendirip yapabiliyorlar şu anda zaten.
Tabii ki. Tabii ki.
Tamamen insanlar eve kapansın, taksınlar şu gözlüğü. Metaverse gibi <clears throat> sanal evrenler, sanal cennetler, tam kontrol. Hatta geçen programda da işledik. E, bir tane bir şirket e, bir başlık yaptı. Covid, özür, özür diliyorum, şeyde Metaverse'te ölürsen işte oyunda ya da oradaki yaptığın herhangi bir atraksiyonda gerçekte de bedenin de ölsün diye işte artık manyetik orada enerjilerin salgılanacağı, işte kablolarla beyninin kontrol edileceği başlıklar.
Evet. Evet. Biliyorum.
Şu an bunları konuşuyoruz.
Yani korkunç bir dünyaya gidiyoruz.
Geldiğimiz yere bakar mısınız?
Yani o yüzden hani şimdi burada hala ahkam kesenler var. Yok işte kapitalizm, yok öbür tarafta komünizm diyenler. Hayır kardeşim, yepyeni bir dünya düzeni oluşturuluyor. Burada eski dünya düzeninin sömürü ve insan hayatını alma sistemi ayrılmış. Onu alacaklar kendilerine. Onun haricinde bin dokuz yüz seksen dört romanına benzer biçiminde büyük bir elektronik diktatörlük, elektronik yani dijital diktatörlük tepeye çökecek ve burada şöyle bir şey var. O eskiye vahşi diyoruz ama aslında bu gelecek olan dijital diktatörlük çok daha vahşi olacak. Çünkü aldığın nefes, konuştuğun her kelime, her kelime kayıtlara geçip hesabını vereceksin. Vatandaşlık puanı başladı mı? Başladı. Bizde e, Gaziantep'te de yapılacaktı. Son anda vazgeçtiler. Yani sonra başka bir şeyler oldu. Yani demek ki her ülke buna hazır. Vatandaşlık puanına. E, demek ki vatandaşlık puanı bir taraftan blockchain uygu tabanlı uygulamalar ki Türkiye'de geçecek. Unutma bunu. Dijital paraya. Dijital paraya geçmekteki sebep evet vergi kaybını engellemek ama asıl sebep o değil.
Nakit yok ama bütün paran kayıt altında dijital.
Kontrol. Yani. Şimdi bak orada.
Kendi paranı harcayamayacağın bir döneme gidiyorsun aslında.
Ha işte orada. Şimdi e, nasıl olacak? Sana ceza verecekleri zaman polis bile göndermeyecek. Tek tuşa basacak. Senin kartların işlevsiz hale geldiğinde simit alamayacaksın. Ekmek alamayacaksın, su alamayacaksın. Ya da sana sınırlı biçimde ekmek ve su alabilir şeyi gelecek. Onun dışında hiçbir şey alamayacaksın. Nereye gitsen, nereye gitsen kalacaksın. Yani inanılmaz bir sistem geliyor. Ee, bütün hani nakit kalktıktan sonra artık geri dönüşün yok. Şimdi bazıları bizi dinlerken aa ne var ki alırım da al, alamayacaksınız. Yani en küçük köy bakkalında bile kart geçerli olacağı için ve o kart da merkezden kontrol edileceği için geçmiş olsun herkese.
Evet.
Yani sen sisteme karşı eleştiri yaptın. Hadi bırak ayaklanmayı. Laf söylüyorsun değil mi? Cezalandırılacaksın. Bu kadar basit.
Ve bir de şu da var ya, bir de vahşi bir e, baskı da var diye anlattın ya, programın başında da söyledim.
Evet.
Çin'de görüyoruz örneklerini. Yani sokak ortasında polislerin, e, özel kıyafetli askerlerin, asayişin nasıl insanları dövdüğünü, hatta öldürdüğünü görüyoruz. En sonki uygulamada da e, insanlık dışı, yani e, o P C R testinin alındığı yer anlamında baktığımızda iş bambaşka bir yere gitti.
O korkunç. Yani yani sokak ortasında iğrenç biçimde e, o kadına yapılanı gördük. Yani e, bu artık insanlıktan çıkmış bambaşka bir e, düzene doğru gittiğimizi gösteriyor. Dediğim gibi artık e, bu şeytani yapının istediği sistem tıkır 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 yürüyor.
Hı hı.
Şimdi biz bunları anlattığımızda vay efendim sen onların propagandasını yapıyorsun diyorlar, tamam mı? Yapmıyoruz kardeşim. Biz size geleceği anlatıyoruz. Biz size yapacaklarını anlatıyoruz. Bunlar hayatınıza giriyor ama siz anlamamakta direniyorsunuz. Ve biz anlatmaya devam edeceğiz. Yani bak bundan sonra gelecek olan dijital diktatörlüğün artık şeyi dünya çapında tek bir devlet, tek bir çatı altında toplayıp ve bir konsey tarafından yönetilen sekiz milyar insan topluluğu kalırsa o zamana. Bence yedi altıya da düşecek yani. Çünkü çok ciddi biçimde kısırlık başladı. Çok ciddi biçimde ölümler var. Yani dünya şu an artmıyor.
Kalp krizleri.
Evet, çok ciddi bir ölüm furyası var. Ee, dünyada istedikleri nüfus planlamasında dolaylı olarak yapmaya başladılar.
Hocam yüz binlerce yıl dünya e, hayatını <laughs> tarihine baktığımızda geldiğimiz döneme <laughs> bakınca ya
Yani geldiğimiz döneme hayret etmemek elde değil. Bu da bizim şansımız, şanssızlığımız mı?
ve belki de bunda da var bir hayır diyerek sonra biz anlatmaya devam edeceğiz e, diye hocam teşekkür ediyorum.
Öyle diyoruz. Tamam.
E, devam edeceğiz yine videolara.
Ben teşekkür ederim.
E, Haluk hocamın YouTube kanalına mutlaka destek olun, abone olun. Güncel her gün e, video hocam bıkmadan usanmadan e, videolar yüklüyor.
Evet. Olabildiğince yapıyoruz. Sen de öylesin.
E, sebep sonuç ve yine neden böyle kanallarımıza da mutlaka destek olun. Başka bir bölümde inşallah tekrar görüşmek üzere.